Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz güzel geçmiştir. Evet, o bunaltıcı sıcaklardan sonra bugün harika yağmur yağdı. Şöyle biraz ferahladık, biraz daha böyle oksijen alabildik aslında. Umarım hani bir anda, çünkü bayağı bir bastırdı, umarım bir yerlerde zarar vermemiştir bu kadar yoğun yağmur. Ama hani doğanın da ihtiyacı vardı. Epey sıcak gidiyordu, bayağı bir kuraklığa doğru gidiyorduk. O yüzden ara ara böyle yağışların gelmesi aslında oldukça önemli. Dedikten sonra ne diyorsun diyebilirsiniz. Evet, şöyle bir giriş yapayım dedim ama tamam, söz, daha fazla uzatmayacağım. Asıl konumuza geçelim. Haftanın son iş günü, Cuma günü, tarih neymiş? 28 Temmuz Cuma günü gökyüzünde ne gibi etkiler var? Hadi gelin beraber bakalım. Ayla başlayalım. Öncelikle Ay burç değiştiriyor. Artık o akrebin krizli enerjisinden kurtuluyoruz ve yayın o iyimser havasına bürüneceğiz. Bu da güzel bir şey diye düşünüyorum. Birazcık iyimserlik hepimizin ihtiyacı şu günlerde diye düşünüyorum. Ana konular nedir? Tabii Ay Yay burcunda olunca gezmeler, arkadaşlarla buluşmalar, keyifli zamanlar geçirmeler, belki de tarihi biraz incelemek, belki de merak ettiğimiz başka konularla ilgilenmek, araştırmalar yapmak, eğitimle ilgilenmek, kendimizi geliştirmek adına bir şeyleri yapmak için güzel bir gün diyebilirim bu anlamda. Genel anlamda aslında fena bir gün gibi gözükmüyor, keyifli bir gün ama özellikle akşam saatlerde biraz hava orada bozuyor. Orada dikkat etmemiz gereken durumlar olacak. Şöyle ki günün ilk yarısı aslında Ay ve Güneş arasındaki o uyumlu açısıyla birlikte birçok o biriken işler, haftanın son iş günü zaten, o yüzden o işleri bitirmek adına güzel destekler var gökyüzünün. Bunu mutlaka kullanmaya çalışalım. Bazı fırsatlar var çünkü gün içerisinde, özellikle günün ilk yarısında böyle yapmamız gereken işleri toparlamaya, bitirmeye çalışalım bence. Fakat şöyle bir durum var. Evet, Ay Güneş arasında bir taraftan trine yaparken diğer taraftan da Ay Satürn'e kare açıda. Dolayısıyla ne kadar fırsatlar sunuyorsa gökyüzü aynı zamanda bazı engelleri de önümüze koyabilir. Burada dikkatli olmak lazım ve bunun farkında olmamız gerekiyor. Dolayısıyla yapacağımız işlerde özellikle Satürn'ün bizden beklediği gibi, yani düzenli olmamız gerekiyor. Nasıl diyeyim, böyle ciddiyetle yaklaşmamız gerekiyor yaptığımız her şeye aslında. Dolayısıyla biz ne kadar ciddi olursak, ne kadar düzenli ve detaycı olursak o kadar günü verimli geçiririz diyebilirim. Ancak tabii ki Ay Satürn karesi çok da kolay bir enerji değil doğrusunu söylemek gerekirse. Ruhsal olarak birazcık böyle nasıl diyeyim, Baskı altında hissedebiliriz gün içerisinde. Gerçekten de belki de otorite figürleri tarafından birazcık baskı altında, hani sadece hissiyat değil, hakikaten böyle baskılayıcı durumlarla karşılaşabiliriz. Mecbur kalabiliriz bir takım işleri yetiştirmek ya da belki de çok istemediğimiz bir işi yapmak için orada mecbur kalabiliriz. Biraz böyle zorlanmayla birlikte bir takım enerjiler bekliyor bizi. Evet, bir taraftan Güneş'in desteği var. Aslında güzel yol alabiliriz ama Satürn'ün engeliyle beraber çok da kolay olmayacak. Bazı engelleri aşmak için ekstra bir mücadele göstermemiz gerekecek sevgili dostlarım. Ve günün ikinci yarısına geldiğimizde, özellikle akşam saatlere geldiğimizde burada gökyüzünde Ay ve Mars arasında maalesef kare açı var. Dolayısıyla burada böyle nasıl diyeyim, çatışmalı bir enerji söz konusu olacak. Birazcık hani ruhsal anlamda da zorlanacağız ya gün içerisinde. Bunun sonucunda belki de bazı şeyleri böyle içimizde bastırabiliriz. Bastırırız, bastırırız ama işte bütün bu bastırdıklarımız, bütün o duygular akşama patlak verebilir. Buna çok dikkat etmek lazım. Özellikle uyarmak istiyorum. Çünkü akşam saatlerde gerçekten böyle patlamaya çok müsait olabiliriz. Bir anda öfkelenebiliriz. Takıntılı bir zihin yapısına bürünebiliriz. Zira Mars biliyorsunuz Başak Burcu'nda ve Başak'ın gölgesini çalıştırabilir bu ayla kare açıda olduğunda. Dolayısıyla ne anlama geliyor bu? Biraz zihinsel olarak takıntılı, böyle gereksiz detaylara fazla takmayla alakalı bir enerji olabilir burada. Bu anlamda akşam saatleri biraz böyle didişmeli geçebilir. Uyarayım bu konuda. Özellikle böyle çok hani Başak'ın yine gölge taraflardan bir tanesi, çok eleştirel bir dil kullanımı söz konusu olabilir. Durduk yere böyle gereğinden fazla karşı tarafı eleştirmek isteyebiliriz ya da biz böyle bir muamele görebiliriz. Dolayısıyla o da canımızı epey sıkabilir, fevri bir cevap verebiliriz gibi gibi etkiler söz konusu. Dolayısıyla akşamı mümkün olduğunca sakin bir şekilde geçirmeye çalışın sevgili dostlarım. Evet, 28 Temmuz Cuma gününe şöyle bir göz attık. Fena bir gün gibi gözükmüyor dediğim gibi. Akşam saatleri ama özellikle dikkat edin, olur mu? Ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğimle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.